Selamlar dostlar, ben Muhammed Ali Kum. Karadot kanalına hoş geldiniz. Bugün Shader Graph serimize devam edeceğiz. Bu derste denizle alakalı bir shader oluşturmak istedim. Unity'nin kendi kanalında da benzer bir şey vardı. Aynı mantıktan ilerleyeceğiz biraz daha. En azından Türkçe içerik kazandırmış oluruz yine. Ee, olabildiğince mantığını da anlatmaya çalışarak adım adım yapacağız. Şimdi öncelikle şu şeyi göstereyim size. Dümdüz bir plane aslında bu objemiz, deniz objemiz. Şöyle göreceğiniz üzere. Ama bir özelliği var. Bunun şayet şey kısmına gelirsek buradan. Wireframe'e geldiğimde gördüğünüz üzere, hatta bunu sadece soyut hale getirebilirsem çok ayrıntılı bir sürü vertex'i var. Bir sürü noktadan oluşuyor. Bu bize bu hareketlerinde daha yumuşak geçişler sağlıyor. Yani düz bir plane alıp, Unity'nin kendi sağladığı plane'i alıp yapmanız zor olabilir. Ben de bunu Blender'da yaptım. Gayet basit bir şekilde. İsterseniz Blender'da yapmayı göstereceğim az sonra. O şekilde yapabilirsiniz. Ya da şimdi sağda solda artık ne tarafta çıkıyorsa link vereceğim. Daha önce biz e, şeyde yapmıştık. Kod üzerinden plane objeleri ya da mesh nasıl oluştururuz bundan bahsetmiştim. Orada da bir grid yapısı oluşturmuştuk. Orada istediğiniz büyüklükte bir grid oluşturup direkt shader'ı uygulayabilirsiniz ona. Yani o materyali uygulayabilirsiniz ona. Aynı etkiyi gösterecektir. Şimdi Blender'da hızlıca bir göstermek istiyorum. Çok basit, çok fazla bilmenize gerek yok Blender'ı. Normalde anlatmayacaktım ama ufak bir bahsedeyim. Blender bu arada ücretsiz. Ee, indirip direkt kullanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi var olan standart bir ile geliyor. Öncelikle A'ya basıp hepsini seçili hale getireceğim. Ondan sonra delete tuşuna basıp her şeyi yok edeceğim. Şu noktanın e, kursör deniliyor buna. Bunun merkez noktasında olduğundan emin olun. Şayet merkez noktasında değilse, tam şu şekilde sıfıra sıfır noktasında değilse de Shift S tuşuna bastığınızda Cursor to World Origin diyor. Buna tıkladığınızda merkeze gelecektir. Merkeze geldikten sonra yapacağınız şey şu olacak. Add diyeceksiniz. Burada mesh altında plane seçeceksiniz. Gayet basit. Ardından Kontrol R tuşuna, pardon. Önce tab, tab'a basıyorsunuz. Edit moduna girdiğinizi görüyorsunuz. Anlarsınız buradan. Edit moddayken Kontrol R'ye bastıktan sonra bir çizgi oluştuğunu göreceksiniz böyle iki çizginin arasına gelirseniz. Buna bir defa bir basın. Sonra E S C'ye basın. O merkezde bir kalsın. Şurada altta bir seçenek çıkıyor. Burada şu number of cuts. Ya bu şekilde kesme uyguluyoruz. Bölümleme yapıyoruz burada. Ben bu bir sayısını yüze çıkarıyorum.
yüz tane şurada gördüğünüz gibi ince ince çizgi oluşturdu. Aynısını tekrar kontrol R diyorum. Objenin üstündeyken sarı bir çizgi belirdi. Bir defa yine basıyorum yine buna. Şu an hareket ettirirsem mouse'umu yönlendirme yapacak. Belirli bir konumu alacak. Bunu istemediğimden E S C'ye basıyorum. Az önce de yapma sebebim o. Tekrar yine aynı şekilde şu panelde yüz şeklinde giriyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü noktadan oluştu bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra Tab'a basıp edit modundan çıkabilirsiniz. Ee, sağ tıkla seçili olduğundan emin olun. Sağ tıkla seçiliyor Blender'da. Ee, etrafı zaten sarı çizgiyle gösterilecektir burada. Daha sonra şunu yapmanızı istiyorum. File kısmından gelip export diyeceksiniz. F B X seçeceksiniz sonra. E, istediğiniz klasörü burada verebilirsiniz. İsterseniz isimlendirme de yapabilirsiniz. Deniz diyebiliriz bunu örneğin. Ardından Selected Objects seçeneği aktif olacak ve Apply Transform seçeneği aktif olacak. Export dedikten sonra mesh'iniz hazır. Burada işimiz bitti. Burada az ön-, daha öncesinde zaten aynı şekilde bir mesh hazırlamıştım ben. Bunu kullanacağım. Zaten sahnede de bu var şu anda. İlk olarak şöyle bir şey yapmak istiyorum. Var olan mesh'i bir kald-, mesh'in materyalini kaldıracağım. Şunu değiştireyim tekrar. Yeni bir materyal oluşturacağım ve bunu atayacağım direkt. Dümdüz bembeyaz renk. Ee, burada dikkat etmeniz gereken bir kısım var. Ee, objenizi aldıktan sonra Mesh Renderer altında şu Cast Shadow kısmını bir kapatın. Ee, alttaki objelere gölge uygulatmasını engelleyeceğiz bu şekilde. Denizde sudan gölge oluşmuyor sonuçta. Yani oluşuyor da oluşmasını istemiyoruz bu durumda. Bunu yaptıktan sonra bir önemli kısım şu. Ee, isterseniz şurada Project Settings altında, e, kendi render pipeline asset'inizi bulup orada bu değişikliği yapabilirsiniz ki şuradan göstereyim. Şurada Depth Texture ve Opaque Texture, bunların aktif olması gerekiyor. Şayet, e, bir şekilde çalışmıyorsa ya da bunu bulamadıysanız kameranın altında şu kısımda Opaque Texture ve Depth Texture, bu kısımdakileri on haline getirmeniz gerekiyor. Standart olarak Use Pipeline Settings aktif halde. Bunları da yaptıktan sonra artık hazırız. Şimdi Create Shader altından P B R Shader oluşturuyorum bir tane. Su Shader diyebiliriz buna. Ee, bunu açıyorum daha sonrasında. Şöyle çekeyim. Şimdi ilk yapacağımız burada şu. Ee, Specular'a çeviriyorum workflow'u, ardından, e, opaktan transparenta, transparent'a çeviriyorum. Bu sayede şeffaflık işini halledebileceğiz su üzerinde. Bu çok şey durumda sıkıntı çıkaracak. O yüzden şöyle alayım bunu. Şimdi bizim ilk başta depth, yani derinlik dediğimiz şey lazım. Renderlama sırasında hangi objenin önde hangi objenin arkada olduğunu belirlediği kısım aslında. Şimdi şu şekilde screen depth dediğimizde, screen değilmiş, scene. Scene depth dediğimizde bunu elde edebiliyoruz. Bir de kameranın E, Far plane özelliğine ihtiyacım var. Bu da ne kadar uzağa görebiliyor kamera kısmındaki değer aslında. Öncelikle bu ikisini bir çarpacağım ben. Position değil, pardon, far plane olacak. Ardından screen position'ı alacağım. Sağ, e, ekrandaki konum. Bunun da raw değerini kullanacağım burada. Bunu split ile ayırıyorum kanallarına ve alfa değerini kullanacağım burada. Add diyerek belirli bir değeri eklemek istiyorum ben. Kullanacağım depth değerini ekleyeceğim bunu da. Ee, bir verebiliriz şimdi. Bunun etkisini az sonra da göreceksiniz. Daha sonrasında bu ikisini birbirinden çıkarıyorum. Ve bu sonucu ben şayet şöyle e, alfa kısmına bağlarsam, tabi shader'ımı atamış mıydım? Atamadım sanırım şeye. Hı. Bunu bağladıktan sonra görebildiğiniz gibi daha sığ olan yerler daha belirgin halde. Alfa değerleri daha az. Buna göre render ediliyor. Şu anda e, şey olmadığı için tabi bir renk ataması olmadığı için bu şekilde birleşim gibi bir renk oluşturuyor beyazda. Onu da düzelteceğiz ama onun öncesinde bu yapıyı da kontrol edebilmek istiyorum ben. Belki daha keskin hatlı ya da daha yumuşak geçişli bir şey yapmayı isteyebiliriz. Bunu da kontrol altında tutmak istiyorum. Bunu da şöyle yapacağız. Ee, hassasiyet diyebilirim. Bir değişken oluşturacağım. Bir slider tipinde olsun. Çok uç noktalara gitmesin istiyorum. Kontrollü olsun daha çok. Ve bunu alıp ben e, bu elde ettiğimiz değerle çarpacağım. Şimdi gelirsek tekrar sahnede görelim bunu. Shader ayarları altından bu hassasiyeti azaltıp arttırabilirim. Ne kadar keskinlik olacak yani. Hassasiyetten çok keskinlik daha doğru olur aslında. Her neyse. Şu seviyede iyi gibi. Bu arada depth'i de buradan ayarlayabiliriz. Ne kadar bir derinliğe etki etmeye başlayacak gibi düşünebilirsiniz bunu. Ee, tekrar bir de bırakacağım ben bunu şimdilik. Şu değeri biraz daha azaltıp devam ediyorum. Bu kısmı ayarladık ama şöyle bir şey de yapabilirim ben. Texture'la vesaire uğraşmadan e, direkt color kullanabilirim. Bu sayede sığ yerler farklı bir değerde ve koyu yerler daha farklı bir değerde. İkisi arasında geçiş de yapabilirim. Lerp kullanarak lerp fonksiyonunu kodlamadan hatırlıyorsunuzdur. Genelde vektör üçte vesaire kullanıyoruz. Bunun için yapacağım ilk önce şu olacak. Clamp değeri ile slamp değil clamp sıfır ve bir, ara, bir arasında sıkıştırıyorum bu değeri. Bu ikisinin dışına çıkmasını istemiyorum. Daha sonrasında iki tane renk oluşturacağım. Ee, sığ derinlik rengi diyelim. Bir de e, çok derinlik olsun, bu da çok derinlik rengi.
Bu ikisini alıyorum. Şöyle yapalım. Bunları lerp noduna bağlayacağım dediğim gibi. Şöyle biraz daha düzenli olsun. Ee, sığ derinliği seçip lerp dedim. Lerp'ün ilk noduna, yani A noduna bağlıyorum. A girişine bağlıyorum. Bu sayede az bir değer aldığımda sığ kısımdayız demektir. Çok değer aldığında derin bir kısımdayız demektir. Bunu yaptıktan sonra şöyle bir şey yapabilirim. Ee, split deyip bunu direkt alfasını buraya bağlayabilirim. İstersek occlusion değil, şuraya. Ardından da renk kısmını direkt inverse lerp değil bu arada ya, ters oldu. Lerp. Bunu bu kısma bağlayabiliriz. Bağlayabilirsem tabii. Kaydediyorum. Geldikten sonra tabii ki hiçbir şey göremeyeceksiniz. Çünkü renkler ayarlanmış halde değil. Hızlıca onları ayarlayalım. Şöyle sığ rengi şu şekilde ayarlayalım. Alfa değerini unutmayın. Sıfırda şu anda. Sizde de büyük ihtimalle böyle. Bunu bu şekilde ayarladım. Derinlik fazla olduğunda da şöyle bir renk alsın istiyorum örneğin. Tabii ki ufak bir şey atladım büyük ihtimalle shader kısmında. Şöyle bir bakalım. Rengi bağlamadım. Onu da hallettikten sonra evet. İsterseniz daha e, alfa kısmından değerleri azaltarak daha şeffaf hale getirebilirsiniz bunları. Ve asıl bu renk geçişi şimdi belli olmaya başlıyor. Örneğin bu derinlik kısmında da daha azaltabilirsiniz. Belki biraz daha üstten gözüksün istiyorsanız. Bunu yaptıktan sonra renk kısmı da az çok tamamlanmış oldu. Şöyle bir bakıyorum, ekleyeceğim bir şey var mı burada renk içinde? Yok, şu aşamada yok. Şimdi normal kısmına gelebiliriz. Normal mapleri nasıl kullanabileceğiz? İnternetten iki tane buldum. Siz de rastgele kullanabilirsiniz. Ee, öncelikle onlar için birer alan oluşturalım. Texture oluşturalım unutmadan. Texture iki D dedik. Bu ana normal renk olsun. Hatta direkt oluşturduktan sonra texture'ımı atayabilirim buraya. Bir de ikinci, ikinci normal diyeceğiz buna da. Yazabilirsem tabii. Bunu aldık, atadık. Artık bunları kullanabilirim. Şimdi bunları direkt e, şey yapmayacağım ama. Dümdüz durmasını istemiyorum. Hareket etmesi lazım sonuçta. Deniz bu. E, fiziksel olarak yükselip alçalmalar değil bunlar. Texture'ın, yani ışığın etkisini göstereceğiz burada. Ee, benim bir time node'una ihtiyacım var burada. Zamanla beraber hareketi sağlayacağım çünkü. Burada şöyle bir şey istiyorum ama bu aşağı doğru hareket ederken örneğin bu yukarı doğru hareket etsin. İleri ya da geri doğru, zıt olsunlar yani. Bunu da şöyle sağlayacağım. Time node'unu divide deyip bölme işlemi gerçekleştiriyorum burada. Bunu örneğin elli ile böleceğim. Diğer ikincisi için de yirmi beş eksi yirmi beş kullanacağım. Bu sayede zıt yönde ilerletebileceğim bunu. Ve farklı hızlarda olacak. Şimdi bunu yaptıktan sonra tabii ki bunların bir sample texture deyip texture dosyalarını elde etmemiz gerekiyor. Şunu normale çevireceğiz. Ardından tabii ki tiling ve offset lazım bize. Burada şöyle bir durum var. O öncelikle şunu göstermek istiyorum. Direkt offset kısmına bağlarsam ben bunu ve tabii ki sample texture'a bunu bağlarsam gördüğünüz gibi çaprazlama bir hareket var. Bunu istemiyorsanız şöyle bir şey yapabilirsiniz. E, divide yani bölme işleminden sonra vektör e, iki derseniz örneğin ben y yani aşağı yukarı şekilde hareket etmesini istiyorum sadece. X değerini sıfır verdim. X'te bir değişiklik olmayacak. Aşağı doğru bir hareket sağlamış oldum. Bu şekilde kullanabilirsiniz ya da isterseniz direkt bağlayıp çaprazlama şekilde de elde edebilirsiniz onu. Ee, bu arada bunların aynısını ikinci texture için de kullanacağım ben. O yüzden şu şekilde seçtim, kopyaladım ve kontrol C ve V kullanarak yapıştırdım. Bunları da biraz aşağı kaydırabilirim bu arada. Yer açılsın. Daha sonrasında tabii ki texture'ımı buraya bağlıyorum. Şunu sildim. İkincili kullanmayacağım. Out kısmında tekrar Y'ye bağlıyorum. Şimdi hala hiçbir şey olmuyor gördüğünüz gibi. Bunun sebebi şu. Şurada da objemiz seçili aslında görebiliyorsunuz. Texture'lar atanmış değil. Bunları atıyorum ben. Ve tabii ki node'ları da bağlamam gerekiyor. Bunları birbirine ekleyeceğim. İkisinin de etkisini kullanabileceğim böylece. Şöyle görebildiğiniz gibi biraz yakınlaştırayım. İki yönlü bir hareket var üst üste binmiş şekilde. Bunu yaptıktan sonra da direkt bağlamayacağım. Benim bir normalleştirmem gerekiyor benim bunu. Onu da şu şekilde normal strength adında bir değiş e, node var. Bunu kullanacağım. Bunu da belirleyebiliriz. Ne kadar kuvvetli olacağını. Yine onun için bir değişken daha. Normal kuvveti diyorum bu sefer. Bir değerini verelim burada örneğin. <clears throat> Direkt burada da bağlamayacağım. Yapacağım şey şu olacak. Şu clamp'i renk için kullanmıştık ya. Aynısını normalinde kuvvetini belirlemek için kullanabiliriz. Yani sığda o kadar büyük yansımalar vesaire görmüyoruz sonuçta. Derin sularda daha fazla yansıma görüyoruz. Bunu sağlamak için yine clamp'ten bir lerp çıkaracağım ben.
T kısmına bağlayacağım yine bunu. Ve normal kuvvetini ikinci parametreye bağlayacağım. Yani sığsa tam sıfır değeri alsın. Yoksa bizim normal kuvvetine doğru gitsin, yaklaşsın. Bunu kaydediyorum. Ardından normal kısmına bağladığımızda albedo'nun altında bulunuyor. Ve evet, etkilerini görmeye başladınız. Şöyle daha genişten de görebiliriz. Ama çok şey büyük halde duruyor. Bu, bunu da tiling üzerinden halledeceğiz. İsterseniz yirmi beşe yirmi beş gibi bir değer vererek ne kadar sık dizilmesini istiyorsanız bu texture'ın onu belirtebilirsiniz. Şu şekilde biraz daha iyi. Şimdi ben normal kuvvetini arttırıp azaltarak değeri de kullanabilirim. Etkisini görebiliyorsunuz burada. Slider'a da çevirebilirsiniz hatta direkt. Evet, normal kısmı da sanırım bir eksik kalmadıysa bu kadar. Şu smoothness değeri var ya, bunu da kontrol edebiliriz. Etkilerini de görebilirsiniz hatta. Tekrar bir değişken oluşturuyorum. Smoothness. Bunu da hani girmiş olalım artık, bu noktaya kadar geldik. Artık yansıma kısmı falan bir şey kalmayacak. Şöyle üçe kadar gitsin ya da bir, ikiye kadar gitsin. Ortalama değeri bir olsun. Bunu direkt şu smoothness kısmına bağlayabilirim. Ne kadar bir yansıma yapacak onu belirliyoruz burada aslında. Dip gözükmüyor. Smoothness'ı azalttıkça dip daha bir görünür hale geliyor. Alttaki çalıları vesaire görebiliyorum. Ne kadar yansıma yapacak bunu da buradan halletmiş olduk. Şimdi şunu birazcık yukarı çekeceğim. Asıl bizim hareketi sağlayacağımız kısım. Şu var olanları bir aşağı doğru azıcık kaydırayım. Hareketi daha önce hatırlarsanız, şayet o mesh dersini izlediyseniz noise kullanmıştık biz. Burada da gradient noise e, nodundan yararlanacağız. Şurada altta çıktı. Tabii ki bunu da kaydırmak istiyorum ben sonuçta bir hareket olması adına. O yüzden tekrar time'ı kullanacağım. Tabii ki tekrar bir divide ile böleceğiz bunu. Çünkü çok hızlı olacaktır direkt bağlarsak. Hatta şöyle direkt bağlayayım. Tabii ki direkt oraya değil, pardon. Önce bir tiling koymamız gerekiyor ki tiling'in tekrar e, Y değerini değiştirmek istiyorum ben sadece. O yüzden vektör iki oluşturacağım bir tane.
Ve Y değerini vereceğim buna. Ardından bunu buraya bağladığımızda çok hızlı olduğunu görebiliyorsunuz. Daha hafif. İsterseniz bunu kontrol de edebilirsiniz bu arada. Ve bu değeri bağlayacağım buraya. Bunun için de bir değişken oluşturabilirsiniz. Bu çok yavaş geldiyse biraz daha düşürebiliriz. yetmiş beş diyebiliriz. Hatta elli bile. elli ideal bir hız aslında. elliyi yaptıktan sonra şu scale değerini biraz daha arttırmak istiyorum ben. Bunu da elli yapabiliriz. Tamam, gayet güzel. Peki bunu nasıl kullanacağız derseniz yapacağımız şey şu olacak. Objenin pozisyonunu alacağız biz. Objeden çok aslında vertexlerin pozisyonu. Burada space'i world değil lokal seçmemiz gerekiyor. Çünkü objenin merkezine göre vertexleri konumlandıracağız. Yapacağımız şey bu noktada gayet basit aslında. Şöyle split deyip, hatta split'e de gerek yok. Vektör üç dersek ben sadece y değerini değiştireceğim ya. Ya. Y node'una bağlarsam ve daha sonrasında ben bunları add deyip toplarsam birbiriyle aslında istediğim sonucu elde etmiş olacağım. Tabi direkt bağlarsak şöyle ve kaydedersek gördüğünüz gibi çok, şöyle hatta göstereyim. Çok çok büyük bu değerler. Ben bunu biraz daha ufaltmak istiyorum. Bunun sebebi de şu e, gradient noise'dan gelen değer aslında. Ben bunu divide deyip tekrar bölersem elliye örneğin ve bunu kullanırsam biraz daha sağlıklı şekilde çalışmaya başladığını görebiliriz. Bu da çok geliyor olabilir. Bu noktada şunu yapabilirsiniz. E, direkt eklemek yerine, çünkü var olan bir y değeri olabilir vertex'in. Belirli bir yüksekliğe sahip olabilir. Bunu tamamen kurtulmak istiyorsanız şöyle bir şey yapabiliriz. Split deyip bütün node'larını ayırıyoruz bunu. Şunu da sileceğim. Daha sonrasında combine diyoruz. Şu var olan değerleri aynı şekilde ekliyoruz. Sadece y kısmında şunu veriyorum ben. Daha az önce elde ettiğim değeri. Ve bunu bağlıyorum. Ki bu bile çok hızlı oldu aslında şöyle bakarsanız. Şimdi öncelikle e, gradient noise'un değerini biraz daha fazla bölebilirim. Çok yükselme oluyor. yüz yirmi sekiz diyelim örneğin. Gelelim tekrar. Evet, biraz daha şey. Şu an ama şey istediğim hızda hareket etmiyor gibi. Onları biraz arttırabilirim.
Şu kısımda. yirmi beşe bölelim. Şunu da ona bölelim. Bir bakalım. Gibi, tamam. Hareket sağlanıyor. Harekette sıkıntı yok. Evet, az çok tamamlamış olduk. Şöyle dediğim gibi daha net hale getirebiliriz ya da daha yumuşak geçişli hale getirebiliriz bunu. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Sadece şey değil. Gördüğünüz gibi şu nesneleri de aslında şeyden yararlanıyor. E, girdiğimiz şu renkten yararlanıyor. Derinlik, aradaki derinlik neyse bundan yararlanmış oluyor bu şekilde. Evet, biraz şey oldu, hantal bir ders oldu bu ama benim için de. Umarım işinize yaramıştır. Şu şey kısmında, shader kısmında bazı şeylerin mantıklarını oturtmadıysanız da şayet oturtmuş olursunuz. Yani texture alıp şu sample texture'ı kullanıyoruz örneğin. Tiling dediğimiz az çok materyallerle uğraştıysanız zaten biliyorsunuzdur işte ne kadar sık dizilecek ya da e, pozisyonu tam olarak nasıl olacak diye vesaire vesaire. Sanki unuttuğum bir şey var ama tekrar bir kontrol ediyorum şöyle. Evet, kontrolü sağladım. Hiçbir eksik kalmamış. Bu şekilde hallettik. Bu arada kullandığım e, assetlerin linklerini de açıklama kısmından bulabilirsiniz. Sorunuz varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.